Günaydın. Bu sabah güne farklı bir şekilde başladım. Kahvaltı yapmadan kahve içmeyi tercih ettim. Gittim parka oturdum ve aleni kurdukları bir park sistemi, işte göz alanı yönetim sistemine başladılar. Göz alanı yönetim sisteminde yaptıkları iş işte Türkiye'deki oyunculara oynatmak, Türkiye'deki oyunculara burada kimlik verip burada işte 15 Temmuz'dan sonraki tiyatro sahnesini oynatmak. İlk önce evde kimlik verdiler. İşte ama herkes Türkçe konuşuyor. Ama oyuncuların karakterleri var. İşte Kürt, ondan sonra Türk, sonra işte Arnavut, sonra işte Ermeni asıllı Türkler, sonra işte şeye de gidiyor iş, işte mezhepçiliğe gidiyor. İşte Alevi, Sünni şey gibi sonra sonra açılıyor muhabbetler. Şimdi bu sabahki muhabbet Türkiye'deki telefoncunun tü gırtlağı var, tamam mı? Şimdi o bir gırtlak. Şimdi onu işte buradaki işte yer temizleyen işte sokak temizleyicilerine bağlatıp park alanına gırtlak getiriyorlar. Gırtlak getirdikten sonra daha sonra işte Ermeni kökenli işte bir sahtekar var, Türk. Daha sonra o geliyor. Daha sonra işte kuyumcu piyasası açılıyor falan. Böyle bir senaryo gerçekleşti bu sabah parkın içerisinde. Şimdi <laughs> Kürt asıllı olan şey yapıyor, itiraz ediyor. Siz diyor alacak verecek meselesine soktunuz diyor bu kişiyi bizimle diyor. Biz diyor 15 Temmuz'un diyor bu gırtlak olayıyla diyor uğraşıyoruz diyor. Şimdi parayı kaybeden kişi benim. Ben kendim kaybediyorum parayı. Zarara uğrayan benim. Şahsım zarara uğruyor. Tamam mı? Bana dava açıyorlar. Benim üzerimden onların gırtlağını ve onların işte ırkını oraya bağlamışım diye dava açıp olayı benim üzerime yıkıyorlar. Ama Türkçe konuşuluyor bütün mevzular. <laughs> Yani başka bir dilde konuşulmuyor. Neyse, ondan sonra işte bu sefer diğerlerine atar yapıyor. Kime atar yaptığını bilmiyorum. Var birkaç kişiye <laughs> atar yaptığı var. Orada daha sonra baba oluşturuluyor. İşte baba da şeyi yaşıyor. Baba da benim Beylikdüzü'ndeki hayatımı yaşıyor. Şimdi baba Pala Kemal <laughs> benim babam, tamam mı? <laughs> Şimdi mesela şimdi evli olduğum hani şey birlikte yaşadığım kişi var. İşte ondan sonra birlikte yaşadığım Beylikdüzü'ndeki kişi bir süre sonra evden ayrılıyor ve o zaman da rüyalar başlıyor. İşte zencilerle siyahilerle asansöre binip işte gidiyor diye rüyası var. Tamam mı? Şimdi o siyahiler de şeyler işte Kürt asıllı Şey polisler, Türk polisler, tamam mı? Yani bir başkasıyla işte birlikte olmak için benden ayrılıyor hikayesi var. <laughs> Şimdi konunun içerisinde bu Kürt asıllı siyahiler esmer oldukları için bunları işte Amerika'daki Arap Baharı, <laughs> Amerika'daki işte siyahi başkan Obama var. Tamam mı? Obama'ya Yin Yang'da oyuncu topluyorlar Türkiye'de. Hani asıl hikaye buradan kaynaklanıyor. Arap Baharı'na girmeleri için. Ama <laughs> Obama'ya, tamam mı? <laughs> Obama'ya oyuncu yani hani hafif hafif bir karası var. İşte gözünün kaşının karası var. İşte teninin hafif bir esmer, hafif biraz işte kumral gibisinden, tamam mı? Topladıkları oyuncuları, işte yaptıkları <laughs> polisleri, tamam mı? Siyahi şey yapıyorlar. Amerika'daki sistemi Türkiye'de başlatıyorlar. Aynısını 15 Temmuz'dan sonra da işte annem öldüğü için, rahmetli olduğu için, tamam mı? Pala Kemal'i Özbeklerle yapıyorlar. Özbeklerle <laughs> oyun oynuyorlar bu sefer Pala Kemal'le. Pala Kemal de bu sefer şimdi şeyden <laughs> Özbekistan'dan evleniyor. Bir seneye yakın birlikte yaşıyorlar. Bir sene sonra hep Özbek.